Arkadaşlar şimdi size o kadar korkunç bir şey göstereceğim ki.
Ne olmuş burasında bak. Bak
İlk önce şu merdivenlerin korkunçluğu.
Terasınla beraber.
İnmeniz o kadar çok korkunç ki.
Eymen dikkat.
Tamam.
Bir olsun burayı.
Annem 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 dikkatli in dedi arkadaşlar. İn dedi arkadaşlar. Ayağınız her an kayabilir. Ben siz için çıkacağım. Yani her adımınıza bakmanız gerek arkadaşlar. Tamam, indim ben. Evet, şimdi geri çıkmaya var. Geri çıkalım. Mesela arkadaşlar telefon tam buraya geldiğimde buradan böyle düşüyormuş.
Taşı da alacağım varmış, hemen taşı var.
Neyse çıkıyoruz. Şimdi en ama en
Hani olmasa taş da ziyan olacak. Özgen dedi koymayalım dedi içine dışarıya dedi.
en korkunç yeri göstereceğim size.
Şuradan alacağım. Evet, yıkadığın zaman Yani.
On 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 on.
Burada yer de var. Buraya ben bir tane raf yaptım.
Ağzımdan ses yaptım.
Üstte
Ama bayağı korkunç bir yer değil mi?
orada hiç uğraşmam onunla yani. Sok çıkar sok. Otlar koyarım içine.
Örümcek çıkıyormuş şurada.
Süpürge otunlardan aldım ama takamadık onu oraya.
Ha, uzuyor hani.
Şey ama içinin suyu kalır, akar orayı suyu.
Şimdi size şu terastaki manzarayı göstermek istiyorum.
Onun Nereye koyarım ben onu? Hiç uğraşamam onunla, durmasın orada. Tamam hadi oğlum gidiniyor.
Tamamdır. Şuradaki manzaraya bakın be. Neyse korkunçluk videomuz sona erdi. Ama telefon düştü. Abi öldüm.
Esat hadi sen anlatacaksın.